Ee, Mehmet abi o Tolga'ya benden bir şey yapsan abi. Samet de seni kayışlayacaktı. Tam bir satıcı ya. Baba ben size ne izleteceğim bak. Ben size ne izleteceğim. Abi mağara ekse diyebilirsin de son günlerde en çok güldüğüm şeyleri size izleteceğim baba. Şu Kolonya Cumhuriyeti. Uyarayım, küfür var, kulaklıklarınızı falan takın baba. Ama küfür benlik değil.
Her şey yeni başlıyor.
Hacı çok efsane ya kahve gelene kadar.
Artık biz bir ülkeyiz. Bir ülke gibi düşünmeliyiz. Kimle konuşuyor ya? Çünkü biz büyüğüz. Çünkü biz... Biz kimiz lan? Aa, adımız yok. Aa.
Başkanım bir kötü bir de iyi haberim var. Pandaların doğum oranında yüzde altı buçukluk artış olmuş.
Allah'ım şükürler olsun. Kötü haber ne oğlum?
Amerika bize savaş açmış.
Nasıl? Beş bin nüfuslu belediye Amerika'dan savaşa mı girdi şimdi? Sevgili Amerika, geminizi yanlışlıkla patlatmış olmamız size olan sevgimizi azaltmadı.
We will fuck President Pecker. Başkan Peker Mengen'i şey yapacağız dedi, orayı tam anlayamadım ya.
Fakacağız dedi ya, neyin anlamadık? Seven Amerika, fakılan Peker.
Abi inanılmaz komik, bayılıyorum buna ya. Kahve gelene kadar biraz takılalım da. Kahve gelene kadar biraz takılalım abi. Ama inanılmaz gülüyorum baba ya. Bir sahneler var, bir sahneler var. Fazla şey yapmayacağım, bölmeyeceğim. Nasıl e, Çinko? Ben böyle baksana yürürüm za. Tolga sen satıcısın ya.
Abartılacak bir durum yok. Kaynakçı Suat Usta'yla konuştum.
Bak bir saniye. Şu adamın yüz ifadesine bir iyi bakmanı istiyorum chat.
Kendisi gemiyi üç günde eski haline getiririm dedi.
Demedi.
Bilemedin beş günde tamam bu iş.
Değil.
Şeyde, e, evet, e, Hilmi ülke bitti oğlum.
Haklısınız başkanım. Ülke bitmiş ya. İnsanımız cahil cahil.
Lan oğlum onu demiyorum. Ülkeyi gezdik bitti.
Yerden al. Yerden vur. Kaldır elleri. Oo, bitti. Nasıl başkanım?
Oğlum askeri eğitim mi veriyorsun? Jennifer Lopez klibi mi çekiyorsun ya?
Başkanım, seni eşimle tanıştırmak istedim. Başkanım aşkım.
Merhabalar.
Merhaba canım.
Başkanım, size nişanlımı getirdim.
Can merhaba.
Bu ülkenin kerizi ben miyim ya? Su gibi kız boşa akıyor. Yalvarıyorum defolun gidin ya.
Başkanım savunmamızı bu bölgede yapalım diyoruz.
Adam füzeyi buradan bize bir koyacak, bitti gitti.
Vatanımızı savaşmadan alamayacaklar. Kanımızın son damlasına kadar
savaşacağız! Sen bugüne kadar neredeydin? Asker misin sen?
Hayır. V C D G.
V C D G
Ama savaşmayı iyi bilirim. Errayını kurtarmayı defalarca izledim. Kurtaracağım sizi!
Errayını mı kurtarsın bizi? Siktir git buradan!
Emredersiniz!
Abi. Abi bak son zamanlarda istisnasız güldüğüm en komiklerinden biri yani. Baba bak şey var. Uzaylı karşılama sahnesi var abi. Acayip bir şey ya. Şu uzaylı karşılama sahnesine bir bak abi. <laughs> Ya Şu adam baba oynadığı tüm filmleri keriliyor usta ya. Şu adam oynadığı tüm filmleri keriliyor abi. Gülmekten ben günlerdir <laughs> altıma sıçıyorum abi. Adam diyor ki Er Ryan'ı Kurtarmak filmini izledim diyor. V C D'ciyim abi diyor. Ay. Vallahi bence gayet komik Sedat ya. Bence gayet komik abi. Ya orta çağda Rönesans tablosu gibi durmanın alemi yok. Ben vallahi götümü ayıra ayıra güldüm. Baba bak siz şuna bakın nasıl. Ben bir kamerayı çekeyim hocam. Kahveyi yudumlayayım iki dakika. Beynimin yarısı kapatıyormuş zaten burayı. Ay.
Evet gözüktü, gözüktü. Medeniyetler arası ilk buluşma şu anda gerçekleşmek üzere.
Hoş geldiniz Sayın Uzaylı. Hilmi. Patlatın.
<laughs> Abi.
Yak kardeşim yak. Yak bir kendine gel ya. Allah Allah. Dert ettiğin şeye bak ya.
Abi eli ayağı titriyor herifin. Eli ayağı titriyor la.
Ya, ya canına geleceğine mala gelsin. O halledilir. Her türlü halledilir yani.
Mekik'teki silah da resmen gitmiş ya. Amerika ne güzel tırsmıştı ya.
Sikeceğim Amerika'nın silahını ha. Nasıl döneceğim lan ben geri? Amına koydunuz lan başı. Ne yapacağım ben şimdi ha? Ne yapacağım?
Ya sanayide Suat Usta var. Bir kaynaklık işi var. Götürürüz yapar.
Ne sanayisi oğlum? Ne sanayisi lan?
Lan sen bir düzgün konuşsana benden bir.
Konuşmasana oğlum lan!
Şuna bak lan. Çekme gel lan.
Ya, sakin.
Lan buraya. Ağzını burnunu kırar senin ha.
Sakin. Ya, ya sen ne yapıyorsun ya?
Manyağa bak. Ne oluyor?
Sen ne yapıyorsun ya? Çağın ötesinden gelmişsin. Süpürgeyle dalmak nedir yapmayın. Ver şunu ya.
Ver şunu. Oğlum burası dünya. Adam olacaksın burada, anladın mı?
Sen mi adam edeceksin lan?
Ben adam edeceğim lan.
Gel lan et.
Hadi sen gel bakayım.
İyi yok da piç.
Nasıl konuşuyorsun ağzını burnunu açık tepeceğim ağzını ha. Alın götürün lan şunu. Alın götürün Kur'an kursuna verin. Adam olsun. Hacı Yusuf'tan mi geldi uzaydan mı belli değil be. Lan bak işte. Bak bak.
Tamam ya.
Abi. Abi diyorum ya. Son günlerde ben bunu izleye izleye gülmekten altıma sıçtım. Lan <laughs> sen uzaylısın oğlum ya. Sopayla dalmak nedir ya? Ay. Abi ya ne sanayisi lan? Ay. Abi dur bir kendime geleyim ya. Ayaklarım ağrıdı ya.
Galiba I Q'un düştü. Abi absürt komedi yani, hani Rönesans tablosu musun anasını satayım. Güldürürken düşündüren yararlı espri arıyorum. Bak, yararlı espri. Yok abi öyle bir şey. Götünü ayıra ayıra gül işte ya. Götünü ayıra ayıra güleceksin abi. Bulmuşsun komediyi. Güleceksin baba, yardır gitsin ya. Abi nasılsın? İyi misin? Ee, nasıl gidiyor bu aralar? Kusura bakma gelemiyorum yayına. Ee, bir de pazartesi açacağım yayın on yedisi, sürprizlerim var sana. Vay. Niye ayın on yedisi acaba? Niye ayın on yedisi? Bu arada Minecraft. Barış abi gerçekten Minecraft mı oynayak ya? Eyvallah Berhay'cığım, teşekkür ederim. Niye ayın on yedisi sizce chat? Çünkü <laughs> Lan şişko hareket çekme. Oğlum güldürürken öğreten bir espri yaptım ya. Güldürürken <laughs> öğreten bir espri yaptım abi. Ay. Neden acaba ayın on yedisi? Ayın on yedisinde bir şişkonun doğum günü. Ama bunu kimse hatırlamayacak. Vücut sıcaklığım